Ömer Bey, biz sizi oy ve ötesiyle beraber almak istiyorduk. Fakat bir arada alamadık.
Sevinirim.
Bu çünkü seçime bu kadar kısa süre kala aslında hem oy ve ötesi hem oy birliği platformu bizim için önemli. Biraz bahsedin lütfen oy birliği platformundan.
Tabii seçimler önemli bir süreç. Seçimler yaklaştıkça da aslında daha çok konuşulan konu sandık güvenliği.
Hı hı.
Seçim günü nasıl bir ortam bizi bekliyor? Oğuzhan Bey, yakından takip ediyorum ben sizi. <laughs> Bu böyle bir süreç olunca bizim akademisyen arkadaşlarımız var. Ben öğretmenim, yazarım. Hukukçu arkadaşlarımız var. Ya bir sohbet ediyoruz, bir araya geldik. Ne yapabiliriz bu süreçle ilgili? Yaklaşık 6 ay önce çok geçersiz oy var Türkiye'de. Aslında seçmen bir karar vermiş. Birçok nedenle siyasi partiler, liderler birçok şey anlatıyorlar. Seçmende bir karar oluşmuş. Oluşan kararı sandığa gitmiş, pusulaya, mazbata, pusulaya özür dilerim almış, mühürü basmış, bir karar vermiş ama o geçersiz sayılmış.
Hı hı.
Acaba bu geçersizlik sayısı niye bu kadar fazla? En son yerel seçimlerde Türkiye genelinde 1 milyon 900 bine yakın geçersiz oy var.
Evet.
İşte 50+1 seçimin sonucu 50+1 alan kazanacak Cumhurbaşkanlığı sisteminde. Öyleyse bu geçersiz oyların bir kere geçerli hale dönüşmesiyle ilgili, yani seçmen bilinçlendirilmesi, farkındalık oluşturulması bir şey yapmamız lazım. Bir de sandığa gitme Okan Bey, sandığa gitmeme, oy kullanma oranının düşük olması bazı seçimlerde, bazı vatandaşlarımızın, seçmenin sandığa gitme konusunda kararsız kalması, oyunu kullanmaması, bu da bir problem. Yani demokrasilerde oy, sandık çok önemli. Eğer oyunuzu kullanmazsanız hiçbir konuyla ilgili şikayette bulunamazsınız. Oyunuzu kullanmazsanız var olan bir durum sizi mutlu ediyorsa mutlulukta sizin payınız yok diyorum ben. Öğretmenim, gençlerle beraberiz. Geçenlerde bir öğrencimle sohbet ediyoruz. 19 yaşında yeni seçmen, ilk defa oy kullanacak. Dedik hocam ben oy kullanmayacağım. Kız öğrencimiz. Niye dedim ben? Hocam dedi 4 tane aday var, 4'ü de erkek. Ben dedi bir kadın adayım, bana erkek dayatmasına karşı oy kullanmayacağım dedi.
Ha. Hı.
Tabii saygı duyuyorum. Kendince bir gerekçe, onu anlattım oy kullanması gerektiğini. Onun için bir, seçmenin sandığa gitmesi lazım. Bu konuyla ilgili farkındalık çalışmaları yapıyoruz. İki, oyunu doğru kullanması. Bu çok önemli. Doğru oy kullanımı. Çünkü sizin yanlış kullandığınız ya da hatalı kullandığınız bir oy geçersiz sayılacak. Geçersiz bir irade demek. Üç de bizim biraz da yoğunlaştığımız alan, sandığa gittiğinde, oyunu kullandığında oy, ortaya çıkan iradenin doğru bir şekilde sayılması, doğru bir şekilde kayıt altına alınması ve merkeze ulaştırılması, ilçe seçim kuruluna ulaştırılması. Bu da bir süreç. Burada siyasi partilerin temsilcileri var sandık başında. Onun ismi resmi sandık kurulu diye geçiyor ve onların resmi bir görevi var aslında. Ve onun yanında da gönüllüler var bizim gibi. Tabii işte siyasi partiler uykusuz geçen geceler, sabah erken kalkmalar, mücadele anlatıyoruz. Az önce siz dinledim Muharrem Bey, işte yoğun, stresli, ara sıra ayağa kalktı, biraz izledim. Şimdi bunların hepsi verilen emek üzerinde bir kaygı oluşturuyor. İster istemez onların temsilcileri, yani sandıktaki <clears throat> örgütleri, teşkilatları da biraz o gün agresif oluyor, biraz gergin oluyor. Sonucu merak ediyor herkes. Bizim gibi STK'lar, sivil toplum kuruluşları, gönüllü teşekküller bu anlamda ortamı da rahatlatıyor. Ve Neden oy birliği? Onu da söyleyeyim. Süreçte oy birliği olmaz. Demokrasilerde 50+1 aldığınız zaman kazanırsınız. Bir karar alıyorsanız çoğunluğun aldığı karar kazanır. Ama sonuçta oy birliği olması lazım. Bu çok önemli. Yani seçim sonuçları açıklandığında 15 Mayıs sabahında uyandığımızda hala seçimi tartışıyor. Geçerli oylar, geçersiz oylar, öyle oldu, işte elektrikler kesildi vesaire gibi bir bahanenin arkasına sığınacak bir tartışma ortamı oluşursa o zaman Türkiye'nin yeni yüzyılında problem yaşarız diye düşünüyoruz. Onun için süreçte oy birliği yok ama sonuçta mutlaka oy birliği olması lazım. Çıkan sonuca önce siyasi parti liderleri, adaylar, milletvekilleri, sonra da vatandaşlarımızın tatmin olması lazım. Bunu estağfurullah.
İki sorum var sözünüzü keserek. Birincisi, ben de gençler gibi şahsi bir soru sorayım. Buraya gelmeden önce anneme uğradım. Annem dedi ki ben oy kullanmayacağım. Neden? Gözüm görmüyor. İşte soruyor, sarı nokta var gözde. Yani o günde ne kadar görebileceği, zaten 4 tane adam var. Hakikaten birisi kadın olsaydı da onu rahatlıkla fark ederdi. 4 tane adam. Şimdi bu diyor ki kimseye güvenmem.
Size güveniyordur Okan Bey.
İşte bana güveniyor, başka kimseye güvenmiyor.
Siz
Mesela bu soru belki bir genel soru olabilir. Ben bunun için bir resmi işlem yapmak zorunda mıyım? Annemle beraber bu pusulayı
sandık kurulu orada sizi görecek. Annenizin de göz problemi olduğunu bilirse yanında girebilirsiniz ama siz sadece annenize yardımcı olabilirsiniz. Diyelim kardeşiniz var, başka bir yakınınız var. İkinci bir yakınınıza yardımcı olamazsınız. Engelli vatandaşlarımız için de yanında herhangi bir kişi ona yardımcı olabilir.
Bunun için önceden bir resmi işlem yapılmasına gerek yok.
Yok, bunun için bir resmi işleme gerek yok.
İkinci sorum asıl çok önemli, hepimizi ilgilendiren bir konu. Deprem bölgelerinden sürekli ya da kısa süreli ayrılmak zorunda olan ve oy kullanacak olanlar 2 milyonun üzerinde bildiğim kadarıyla. Belki siz doğru rakamı verebilirsiniz. Onların oyları çok önemli ve çok merak ediliyor. Ve bir şey, sanıyorum 500 küsür bin
Taşınma var.
oy, özür dilerim başka bir şey söylüyorum. 500 küsür bin kişi bir puana denk geliyor bildiğim kadarıyla.
Doğru. 60 milyon seçmen var. İşte %90 olsun istiyoruz oy kullanma oranı.
Evet.
54 milyon yaklaşık öyle oluyor, evet.
Evet. Yani şimdi 500 küsür bin kişi, yani bir 2 milyon kişinin şu anda deprem bölgesinden ayrıldığını, en azından çocukların okuması ve çocukları okula yazdırmak için başka şehirlerde tabii ki onlar şeylerini aldılar. Orada bir ikametgah aldılar. Ama Ya tepkililer oy kullanmayacaklar ya oy kullanmak istiyorlar. Yani şeyde de bu işlemi yaptırmak zorundalar galiba, değil mi?
Okan Bey, onun süresi seçmen listeleri askıya çıktığında deprem bölgesindeki yurttaşlarımız için özel bir tanımlama yaptı. Yani mutlaka gidip seçim kurullarına başvurmaları gerekiyordu. İlçe nüfus müdürlüklerine.
Hı.
Eğer başvurmadı, kendisi o ilden taşındı, oyu da deprem bölgesinde kaldıysa onun oyu orada çıkacak. Mutlaka tekrar deprem bölgesine gidip oyunu kullanması kesinlikle.
Gitmesi gerek. Yani ikametgahını aldı ama bu onun şeyini etkilemiyor.
Başka hiçbir
Yani oy
O seçmen listeleri askıya çıktıktan sonraki tarihte ikametini aldıysa oyu eski deprem bölgesindeki mahallesinde durumunda kaldı.
Hı. Bu da aslında çok büyük bir sayının aslında o gün ya da o günlerden önce hareket etmesi anlamına geliyor.
Çok büyük bir sayı.
Evet. Evet.
Yani diyelim ki 2 milyon kişinin diyelim ki 1,5 milyonu ya da 1 milyonun hareket etmesi de çok güç.
Yani şunu söyleyeyim.
Ya bu bir araştırmanız şeyiniz var mı bu konuda ya da?
Bizim öyle bir araştırmamız yok ama HTS kayıtlarından çıkarılabileceğini düşünüyorum ben. Ne kadar taşınma olduğunu, ne kadar kişinin güncellediğini. Ama şu anda E-Devlet üzerinden de, YSK'nın sitesinden de
Ya benim bildiğim rakam, yani duyduğum, dinlediğim rakam 2 milyonun üzerinde diye bir şey biliyorum. Yanlış biliyor, yanlış dinlemiş olabilirim ya da başkasının yalancısı olabilirim. Ama burada çok büyük bir kitlenin o gün öncesi deprem bölgesiyle bir trafik yapması anlamına geliyor.
sayı 500 bin de olsa, 4 milyon da olsa yani sandıkta mutlaka gidip oyumuzu kullanmamız lazım.
Evet.
Yani oy kullanma, çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Biz öğretmeniz. İlkokul 4. sınıfta haklarım, sorumluluklarım diye bir ünite var.
Hı.
O 9 yaşında çocuklara anlatıyoruz. Oy kullanmak bir haktır. 18 yaşında dolduran herkes için aslında bir de ödevdir. Sorumluluğu da vardır. Sandığa gitmek zorundayız. Yani bunu vatandaşlık bilinci, demokrasi bilinci, bizim gibi STK'lar niye bir araya gelip bu konularda işte bir şeffaf bir seçim süreci üretilsin diye uğraşıyoruz. Bu da bir vatandaşlık görevi addediyoruz kendimize. Seçmen mutlaka oyunu kullanması lazım. Mutlaka sandığa gitmesi lazım. Bu noktada da şöyle bir seçim süreci geçiyor. Hepimiz yaşıyoruz. Tabii depremin gölgesinde biraz ister istemez seçim havası oluşmadı ama ben seçim süreci yaklaştıkça bu havanın daha da oluşacağını, siyasi partilerin daha reflekslerini net ortaya koyacağını, onun için vatandaşın da sadece oy kullanmak yetmez. Oy kullandığı sandığında bizim gibi gönüllü teşekküller üzerinde biz isteriz ki bizimle birlikte olsunlar. Oy1.org'dan bize başvursunlar, gönüllü olsunlar. Biz onlarla iletişime geçelim ve o gün saat 4 ile, bu çok önemli, siyasi partiler sabah 7'de başlıyorlar göreve, onların üyeleri. Biz saat 4 ile 7 arasında sandığın başında önce kendi oy kullandığımız sandık olmak üzere o oy sayım işlemini ince ince izlenmesini istiyoruz. Yani oylar sayılıyor, sonra bir kayıt altına alınıyor.
O kayıtların imza atıldığı biz örneğe mazbata diyoruz. O mazbata bir tanesi kapıya asılıyor. İsteyen herkes resmini çekebilir.
Bir eğitim de veriyorsunuz bununla ilgili benim bildiğim kadarıyla.
Tabii tabii biz hatta biz az önce sizi yayında dinledim. Bizim sosyal medya hesaplarından bakarsanız biz yapay zeka teknolojisini kullanarak seçmen bilgilendirme videolarımızı paylaştık. Eğitim içeriklerimizi de iki tür eğitim yapıyoruz Okan Bey. Bir işte geçerli oy, geçersiz oy, nasıl geçerli olur, nasıl geçersiz olur, ne yapmamız lazım bugün? Bir de iletişim eğitimi yapıyoruz. Sağlıklı iletişim, kendini doğru ifade edebilme. Bunlar için de yapay zeka teknolojisini kullanarak içerikler hazırladık. Onu 20 yaşında genç bir kardeşimiz hazırladı. Koç Üniversitesi İşletme'de okuyor ama yazılım meraklısı. Benim de öğrencim eski. 5 yıldır bu işlerle ilgileniyor. O hazırladı. Çok güzel eğitim içerikleri oluşturduk. Lütfen izleyiciler de bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etsinler.
Tabii.
Ben de izledim canlı yayınınızı geçen gün.
Peki Babala TV ile
Hatta 25 binde olduğunuzu, 60 bin, 70 bini hedeflediğinizi ama ihtiyacımız olanın 100 bin olduğunu bile hatırlıyorum yani.
Evet. Evet, evet. Yani 200 bin sandık var Türkiye'de. Gönül ister ki 200 bin sandıkta her sandıkta bir gönüllü olursa gidip oraya oyların sayımını incelediğinde mesela gözümüzle gördüğümüz bir şeyle ilgili kanaatte bulunmak, karar vermek, birisi ne söylerse söylesin bizim inandıracağımız şey kendi gördüğümüz şey olacağı için daha doğru olur. Seçmen hepimiz, bizler sizler de yani sanatçılara, fikir insanlarına, düşünce insanlarına daha çok görev düşüyor. Onların söyledikleri toplumda daha...
Evet, biz çok alıştık her şeyi birilerine yahut makineye yahut
Evet.
Evet.
sizinle yaptığımız,
bilgisayara yahut yapay zekaya yaptırmaya.
Oğuzhan bir şey söylüyordun.
evet, Babala TV ile yaptığımız ortaklıktan haberiniz var mı? Biz yanlış kişilerle mi ortaklık yapıyoruz? <laughs> Çünkü değil mi?
Yok, yanlış bir şey değil.
Hayır, yani öyle bir bilginiz var değil mi sizin de?
Yok, biz
O mor ve ötesi değil. <laughs>
yok, oy ötesiyle ve Türkiye gönüllüleriyle bir çalışma yaptınız.
Evet.
Hatta biz de tweet atacaktık. Sonra biz işte ayrı bir ekibiz.
Siz ayrı ekipler misiniz?
Oy Birliği diye bir platformuz biz. Biz de dedik hani biraz daha ortaya çıktık.
Kaç platform var?
Bilinirliğimiz artınca. Şu anda benim bildiğim 3 tane var.
Biz 30 bin insanı şu anda hali hazırda ki bu
Evet evet.
Oy ve ötesidir o.
60 bine yok, biz kendi Babala TV
Bir de Türkiye Gönüllüleri var.
Türkiye.
gönüllüleri şu anda 30 bini geçti. 60 bine sanıyorum yaklaşıyor sayı. Biz seçim programı yapacağız ya şimdi. Sandık başından canlı yayınlar falan vardı, onu iptal ettik. Ne gerek var? 60 bin insanı biz nasıl koordine edelim zaten? Biz de dedik ki Oy Ötesi ve Türkiye Gönüllüleri ekipleri geldiler bizim ofisimize, Babala TV ofisine.
Biz sosyal medyadan gördüm ben.
Şimdi videolar hazırladık biz. Nasıl oy verilir, nasıl falandır filandır ama
Süper. Bizim içerikleri de mutlaka sizle paylaşırız.
ben de onu söyleyecektim. Programdan sonra müsaadeniz olursa benim ekip arkadaşlarım da
Tamam buyurun. Tabii tabii.
Bu şeyi söyler misiniz?
burada. Hemen numaranızı alsınlar çünkü